Tekrardan merhaba sevgili dostlarım, yepyeni bir videomuza hoş geldiniz. MEXC Global borsasında UGAS altcoin'i %450 oranında yükselerek yatırımcısına ciddi anlamda mükemmel paralar kazandırdı. Şu anda grafiklere gördüğünüz gibi %450'den %290'a kadar bir düşüş yaptı. Yani şu anda %286'lık, bakın gördüğünüz gibi tekrar %290'a çıktı. Yani 280-290 oranında bir artış yaptı. Dün yani 4 Mayıs'ta UGAS %450 oranında bir artış yaparak şu grafikte de gördüğünüz gibi yatırımcısına mükemmel kazançlar getirdi. Yani yüksek miktarda yatırım yapanları zengin etti diyebilirim. Şimdi tabiri caizse kripto para dünyasında zengin olunur mu veya zengin nasıl olurum sözcüğü burada devreye giriyor. Şimdi ben dün değil de ondan önceki gün 10.000 liralık UGAS tokeni alsaydım %450 oranında bir yükseliş yapsaydı elimdeki 10.000 lira ne kadar değer kazanacaktı kendiniz hesap edin. İşte kripto para dünyasında zengin olmak bu kadar kolay ama doğru zamanı doğru tokeni seçmemiz gerekiyor. Eğer beni uzun süreden beri takip ediyorsanız 2022 yılında Solana'nın bir videosunu yapmıştım. O videoyu yaparken şu an gerçi kanalımızda çok eskilerde kaldı o. Çok aşağılarda kaldı yani. Solana 2 dolardayken bir video yükledim. Dedim ki 2022 yılında Solana 200 doları aşacak dedim. Ve 250 dolara kadar bir yükseliş yaptı. Ha soracaksınız ki hocam sen ne kadar kazandın? Ben o dönem Solana'ya bir kuruş yatırım yapmadım. Ha yapsaydım güzel kazanç elde edecektim ama yapmadım. Şimdi her tokene yorum yapıyorum, her tokene analiz yapıyorum diye o tokene sahibim anlamına gelmiyor. Benim kripto paraya biraz hani nasıl söyleyeyim size, bakış açım biraz farklı. Ben genelde arbitraj yaparak daha fazla para kazanıyorum. Yüksek meblağlarda düşük borsadan alıyorum. Yüksek işlem gören borsalara aktarıyorum. Mesela ben bir bitcoin aldım diyelim. Nereden aldım? Paribu'dan. Kaç para Paribu'da? 586 bin lira. Ben bunu kalkıp da Binance'a aktarırsam Binance'da kaç para? 589 bin lira mesela. Ben bunu kalkıp da Binance'a transfer yaparsam otomatik olarak 3000 lira kar elde etmiş oluyorum. Bu tamamen bir örnek ve uzun vadeli yatırımlarımı, yani her tokene uzun vadeli yatırım yapmıyorum. Uzun vadeli yatırım yapılması gereken tokenlere uzun vadeli yapıyorum. Alsat yaparak, yani vurkaç yaparak, birincisi arbitraj, ikincisi vurkaç yaparak ben para kazanıyorum. Yani uzun lafın kısası sizlere demem o ki eğer UGAS tokenini 4 Mayıs'ta alsaydınız, pardon 3 Mayıs'ta alsaydınız şu anda mükemmel derecede bir kazanç elde edeceksiniz. Ha Engin kardeş hala yükselir mi? Şimdi UGAS'ın projesini araştırmam lazım. Nasıl bir temele sahip? Temelinde neler yatıyor? Nasıl bir projeye sahip? Veri işlem hızı nasıl? Yani bunları araştırıp öğrenmem lazım ki tekrar bu hamleleri yapabilir mi? Ama uzun lafın kısası kripto para dünyasında her an zengin olabilirsiniz. Her anda batabilirsiniz. Yani panik satış yaparak acemiysen batabilirsin. Sakin davranmayı seviyorsan sakin davranarak, doğru zamanı bularak çok güzel kazançlar elde ederek çok şahane paralar kazanıp hatta zengin bile olabilirsin. Şunu da söylemek istiyorum. MEXC Global borsasına %30 daha fazla kar elde etmek istiyorsan videonun açıklamalar kısmındaki referans kodlu özel linkime tıklayıp üye olabilirsin. Üye olduktan, yani benim linkime üye olduktan sonra dilediğin kripto para birimini %30 daha az komisyon ödeyerek bu da %30 daha fazla kar elde edeceksiniz demektir. Şu anda gördüğünüz gibi UGAS, bakın gördünüz mü, 278'den direkt 318'e çıktı. Düştü, tekrar yükselişe geçiyor. Yani bu yükselişi tekrar yapabilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi yani biraz araştırmam lazım bu tokeni. Tamam, bu token hala yükseliş yapabilir diyemem. Videonun yorumlar kısmından hangi tarz videoları yapmamı istiyorsan belirtebilirsin. Kanalımıza da abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Dediğim gibi videonun açıklamalar kısmında MEXC Global borsasının üyelik linkini bırakacağım. %30 daha fazla kar elde etmek istiyorsan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.